Merhaba Türkçe. Merhaba Türkçe. Yeni bir dil, yeni insan, yeni dostlarla buluşturan.
Evet çocuklar, 29 tane kelime öğrendik Sinco.
Evet, 29 harfi tekrarladık. Ben de ilk defa alfabede 29 tane harf olduğunu öğrendim.
Evet. Evet Sinco, alfabemizde 29 tane harf var. Değil mi çocuklar? Bakalım az önce bu 29 harfle hangi kelimeleri öğrenmiştik? Evet, Sinco söyle bakalım bu hangi harfti? Evet. Evet çocuklar, R ile başlayan ilk kelimemiz neydi? Sinco, hatırlıyor musun?
Evet, radyo.
Söyle bakalım. Bravo. Evet çocuklar, ilk kelimemiz radyoydu. Radyo. Sinco, ne dersin? Öğrendiğimiz kelimeleri bir tanesini sen seçmek ister misin?
Şunu istiyorum lütfen.
Ah Sinco, evet çocuklar, V harfiyle az önce biz hangi kelimeyi öğrenmiştik? Sinco, sen seçtin, sen söyle bakalım. Hangi kelime V ile başlıyor?
Öğretmenim, onu arkadaşlarımıza gösterelim. Biraz onlar düşünsünler.
O zaman bekleyelim Sinco.
Bekleyelim.
Sinco, duydun mu? Valiz dediler Sinco.
Evet, bildiler.
Bildiler. Yaşasın. Evet çocuklar, V ile başlayan valiz kelimesini çok güzel öğrenmişsiniz. Aferin size. O zaman kartlardan bir tanesi de sizin için ben seçeyim. Ah, evet, okul.
En sevdiğim.
Evet, ama sizin söylemeniz gerekiyordu. O zaman şöyle yapalım. O harfiyle başlayan başka kelimeyi siz söyleyin bana.
Ben biraz düşüneyim. Arkadaşlar siz buldunuz mu? Ben buldum. Ot.
Bravo! Çünkü az önce okul kelimesinin yanında biz bir de ot kelimesini öğrenmiştik. Evet çocuklar, okul, ot kelimeleri O harfiyle başlıyor. O zaman Sinco, bir tane de sen seçer misin lütfen?
Şunu lütfen.
Aa, Çocuklar, L ile başlayan hangi kelimemizdi? Hani Sinco bize demişti ya, içinde C vitamini çok var diye.
Ama C ile başlamıyor değil mi öğretmenim?
Evet, C ile başlamıyor ama bol C vitaminli. Sinco. Ha, çocuklar, limon dediler Sinco, duydun mu?
Evet.
Bravo çocuklar, çok güzel öğrenmişsiniz. Tebrik ediyorum sizi ve çok güzel dinlemişsiniz ben anlatırken. O zaman sizin için bir kelimeyi de ben seçeyim. Evet, P ile başlayan hangi kelimemizdi çocuklar? Evet, herkes çalmayı çok ister değil mi? Piyano. Hatta Sinco da piyano çalmayı çok istiyordu. Sinco, sen piyano çalmayı istiyor musun gerçekten?
Evet, çok istiyorum. Çok güzel bir enstrüman.
Aferin Sinco. O zaman öğrendiğimiz başka bir kelimeye geçelim. Evet. Sinco, bil bakalım S ile başlayan kelime hangisiydi? Bu arada çocuklar da bir düşünsün Sinco.
Bekleyelim o zaman biraz.
Aa, Sinco! Tabii ki bunu hemen bildi çocuklar. Çünkü zaten üzerinde oturuyorlar. Sandalye. Bravo çocuklar size.
Harika.
Size gerçekten çok güzel dinlemişsiniz. Eğer bu şekilde bu şekilde dinlerseniz her şeyi çok güzel öğrenirsiniz. Aa Sinco, ben bir kart seçtim. Ve Ö harfiyle başlıyor. Sinco, hatırla bakalım. Ö harfiyle başlayan hangi kelimeyi söylemiştim sizlere?
Ördek.
Bravo çocuklar, bravo Sinco. Herkes bildi bu kelimeyi. Aha, evet. Sinco, arkadaşlarımız seçti. Bir kart da sen seçmek ister misin?
Şunu lütfen.
Ah, Sinco A harfini seçti. Evet çocuklar, A harfiyle başlayan hangi kelimemizdi?
Düşünelim, düşünelim.
Hep beraber düşünelim.
Bu biraz önce örneğini verdiğimiz ilk harf değil mi öğretmenim?
Evet.
Alfabenin ilk harfi A.
Evet, A harfiyle başladı Sinco. Bravo sana bana yardım ettiğin için.
Teşekkür ederim.
A harfiyle hangi kelimemiz başladı çocuklar? Aa, çok güzel dinlemişler Sinco, duydun mu? Anahtar dediler.
Tebrikler.
Bravo çocuklar hepinize. Bizleri çok güzel dinlediğiniz için.
Evet, çocuklar söyleyin bakalım. E harfiyle başlayan kelime hangi kelimeydi? Sinco, sen hatırladın mı bu kelimeyi?
Evet, hatırladım.
Ama istersen bu kelimeyi ilk önce çocuklar söylesin, ne dersin?
Hadi arkadaşlar, hep birlikte söyleyelim. 1, 2, 3.
2, 3, E!
Ev.
Bravo Sinco, harikasın. Bravo çocuklar, sizler de harikasınız.
Öğretmenim, bu alıştırmalar bizim için çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, sizi de tebrik ederim. Herkes harika kelimeler buldu. Hepsini bildiniz.
Sinco, neden hepsini bildiler biliyor musun?
Neden?
Çünkü öğretmenlerini ve seni çok güzel dinlediler Sinco.
Evet, doğru.
Eğer zaten çocuklarımız bizleri bu şekilde çok güzel dinlerlerse Türkçeyi çok çabuk öğrenirler Sinco.
Evet öğretmenim. O zaman şimdi herkese hoşça kal deme zamanı.
Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek üzere diyoruz ve hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.